Bize emanet edenler sayesinde biz bugün bu Orta Doğu bataklığının içine girmiyoruz. Bakın, bu Cumhuriyet kurulmadan önce geçmişte Mısır bizden ilerideydi seksen yıl önce. Lübnan bizden ileride, ilerideydi. Libya, hepsi bizden felsefe payasa ilerideydi. Şimdi bu seksen yıllık Cumhuriyet döneminde biz bütün bu ülkeleri geride bıraktık gittik ve asla bizim ülkemizde böyle din savaşları falan gibi bir şey artık yaşanmıyor. O yüzden Cumhuriyet'in, laikliğin, demokrasinin kıymetini hep beraber bileceğiz arkadaşlar. Barışın kurulabilmesinin temel ilkesi bunlardır. Biz bugünlerde biliyorsunuz on yedi maddelik Genel Başkanımız bir barışı Türkiye'de getirecek olan bir demokrasi manifestosu yayınladık Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Onun içinde bunlar hep var. İşte siyasi partiler yasası değişmezse, lider sultası kalkmazsa, seçim barajı yüzde onlardan onlardan yüzde üçlere düş, yüzde sıfırlara hatta düşürülmezse, bunun gibi demokrasiye yönelik, özgürlüklere yönelik on yedi madde. Adalet olmazsa barış da olmaz hükümetten, ama kimse gözyaşı dökmedi.
Bu yazık yesin ya.
Suriye'de iki pilotumuz biliyorsunuz bu savaşlar başlamadan önce düştü, iki pilotumuz öldü. Onunla ilgili kimse gözyaşı dökmedi. Yine Lübnan'da yeni iki pilotumuz kaçırıldı, kimse gözyaşı dökmedi. Değerli arkadaşlar, bakın Diyarbakır'da Kübra açlıktan öldü. Bundan iki üç yıl önceydi. Kimse gözyaşı dökmedi. Kimse duy- görmezden duymazlıktan geldi. Buralarda bir gazimiz gene açlıktan öldü. Kimse gözyaşı dökmedi bunlara. Kendi ülkenin insanına. Yine Adana'daydı sanıyorum, bir anne çocuğunu evde yiyecek içecek yok. Çocuklar aç. Çocuğu yıkıyor, ev buz gibi kış günü saç kurutma makinesiyle çocuğunu kurutuyor. Yedirecek bir şey yok. Çocuklar açlıktan ağlıyor, geçiyor yan taraftaki odada kendini asıyor. Buna gözyaşı döken oldu mu arkadaşlar Türkiye'de? Yani ben Esma'ya gözyaşı dökerim ama önce düşünün bir kere bakın. Niye Iğdırlar bir aradasınız? Niye Doğu Beyazıtlar bir aradasınız? Önce kendi ailen, öyle değil mi? Kendi hemşerilerin, kendi akrabaların, ısım dostun, halka halkadır bu iş. Önce onun acısı seni daha çok etkiler. Buradaki bir ailenden bir kişiyi kaybettiğin gün Afrika'da yüz kişi ölmüştür. Onu o kadar belki duymak lazım ama onun acısını o kadar duyamazsın. İnsanlığın normal şeyi budur. Şimdi bizim başbakanımız kendi ülkesindeki bunca az acıya gözyaşı dökmüyor. Ta Mısır'daki bir ölüme gözyaşı döküyor.
Acaba kendini ben oraya daha mı yakın hissediyor, oraya daha mı aidiyet duygusu duyuyor diye hakikaten merak ediyorum.
Sonunu öyle görüyor.
Hakikaten merak ediyorum. Bugün de
Kendi so- kendi sonuna yakın görüyor.
bugün de <laughs> yok, biz kimsenin kimsenin istemeyiz abi. Kimsenin istemeyiz. Bugün de Suriye'de, dünyanın başka ülkelerinde sırf mezhepçilik anlayışıyla bu işlere yaklaşmak ve orada savaşı körüklemek kadar büyük insanlık suçu yoktur. Değerli arkadaşlar, ben üç beş cümlede bu hükümet iş başına geldiğinde e, dünya, Türkiye'nin tarihindeki en büyük krizden sonra geldi. Yüzde sekiz nokta işsizlik vardı. Bunların zamanında yüzde on dokuza kadar çıktı ve hala yüzde on birlerde dolaşıyor. Şimdi büyüme hızı falan da yok. İşsizlik de her geçen gün hala artıyor. Dolar geçmiş iki lirayı. İş piyasasında yaprak kıpırdamıyor. Çiftçi perişan, perişan. Nasıl seneye ürünü ekecek, yerini üretecek onu düşünüyor. Bütün tarlalar haciz altında. Kimse bununla uğraşmıyor. Yatıyor, kalkıyor hükümet. Suriye diyor, Mısır diyor, savaş diyor, başka bir şey demiyor. Kendi ülkesinin insanına bakmıyor. Ben çok uzattım, çok özür dilerim. Yalnız Gürsel Başkan başlarken şunu söyledi. Efendim, ee, biz kişisel menfaat peşinde koşmayız dedi. Doğru. En iyi ben biliyorum. üç dört yıldır arkadaşım beraberiz, beraber çalışıyoruz. Hiçbir şekilde kişisel menfaat e, talebinde bulunmamışlardır. Ama biraz fazla ileri gitti. Bizim işimiz, <laughs> bizim yöneticilerimiz, bizim yöneticiliğimiz, bizim bu kişisel menfaat tabii ki olmayacak, hiçbirimiz için istemeyeceğiz. Ama hemşerilerimizin, arkadaşlarımızın dayanışma duygusunda da her zaman biz onların yanında olacağız. Yani onu, onu eksik bıraktı diyelim. Onu eksik bıraktı diyelim Gürsel Başkan. Aslında şöyle, bunu en çok yapan da o. Ne zaman bir hemşerisinin bir sıkıntısı, bir işi olsa hemen bizi bulur ya da bizim dışımızda kimi bulacaksa onu bulur. Onu halledinceye kadar da uğraşır, dalımızdan inmez yani. Bunu en güzel
En büyük başkan bizim başkan.
bunu en güzel yapan da kendisidir ama lafı ederken biraz başkan işin o tarafını eksik bıraktın. Elbette ki biz, ben de Fahri hemşeriniz olarak sizin her türlü derdiniz, her türlü sorununuz bizim derdimizdir, bizim sorunumuzdur. Biz bunun için siyaset yapıyoruz, bunun için varız. Her zaman bu dayanışmayı yücelteceğiz. Bak kendi Iğdırlı hemşerilerini bir kenara bıraktı. Onlar yetmedi. Şimdi Ağrılıları, Doğu Beyazıtları bizimle kucaklaştırıyor. Çok sağ olun, var olun. Bugün bu kahvaltıya geldiniz, bizimle beraber oldunuz. Dernek başkanımıza ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum sizlerle bizi buluşturdukları için. Daha önce de birçok